Merhaba arkadaşlar, Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kırmızı patatesten bahsedeceğim ve kırmızı patatesle bir tarif deneyeceğiz. Hadi hızlıca videomuza geçelim. Bu görmüş olduğunuz kırmızı patates ve beyaz patates yan yana. Kırmızı patatesler hemen göz gözüküyor. İçerisindeki yüksek A vitamini, kolay sindirimi ve düşük alerji riski ile tatlı patates bebek beslenmesinde önemli besinlerden birisidir. Ayrıca kişinin, kişinin günlük C vitamini ihtiyacının yarısını, A vitamini ihtiyacının iki katını karşılar yüz gramında. Burada arkadaşlar ben üç tanesini babam pazardan almış benim için ve göndermiş. Şuralarını ekmek için birazcık derince kestim. Ve şimdi güzelce soyuyorum arkadaşlar kabuklarını. Gördüğünüz gibi kırmızı, içerisi de birazcık daha normal patatese göre birazcık sarı. Hızlı hızlı kabuklarını soyuyorum. Bugün ben fırında çıtır patates deneyeceğim arkadaşlar. Ve kabuklarının içerisi de kırmızı arkadaşlar. Ve tadını diğer patateslere göre çok daha lezzetli buldum ben. Güzelce patateslerimi yıkıyorum arkadaşlar. Şimdi ince ince doğrayalım. Yağ emmeyen çıtır çıtır patatesler, üstelik kan şekerini yükseltmeyen özelliği ile dikkat çekiciymiş arkadaşlar. Şimdi bu patatesleri ince ince doğrayalım. Bu patatesleri Alanya'dan, pazardan almış babam. Kilosu beş lira, beş liraymış pazarda ama on liraya kadar fiyatlar çıkıyor. Ve çok faydalı, şeker hastaları içerisinde, içinde birebir. Azıcık bir yağ gezdirdim arkadaşlar. Birazcık tuz. Tabii bu baharatlar veya sizin isteğinize bağlı. Birazcık da pul biber ve azıcık da kekik gezdiriyorum arkadaşlar. Önceden ısıttığım fırında güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Sadece bu kadar. Ve tadı enfes oldu. Videonun sonunda diğer patatesi de yaptığım, aynı şekilde yaptığım patatesi göreceksiniz. O birazcık daha farklı. Bu arada arkada annem ve babamın bana göndermiş olduğu karanfilleri de görüyorsunuz. Çok teşekkür ederim buradan. Şimdi fırına güzelce kızarsınlar bakalım arkadaşlar. Hafif pişti arkadaşlar. Ben şöyle bir karıştırmak istedim. Yağlı kağıt sermiştim bu arada. Yapışmamışlar. Şöyle aşırı çok yağlı değil, görüyorsunuz zaten. Hafif bir yağ gezdirmiştim. Şimdi tekrar fırına.
Bu arada bu patatesler Afyon Sandıklı'da üretilmiş. Ve çıtır çıtır tatlı patateslerimiz, kırmızı patateslerimiz yemeğe hazır. Birazcık soğusun. Şöyle bir karıştıralım, ilk sıcaklığı çıksın. Hazırız yemeğe sonra. Bu arada biz video çekerken bir yandan da tadına baktık ve muhteşem bir tadı vardı arkadaşlar. Diğer patatese göre çok daha lezzetli geldi bana. Ve sindirimi kolay ve alerji riski de oldukça düşükmüş arkadaşlar. Mutlaka eğer görürseniz deneyin. Hemen bir tabağa alıyorum daha hızlı soğuması için arkadaşlar. Pişerken daha az yağ çekti ve diğer patatese göre daha çıtır çıtırdı. Tabii ki biraz pahalı ama daha lezzetli. Ben sizler için denedim. Ve videoda da göründüğü üzere kızardıktan sonra da rengi birazcık daha farklı. Beyaz değil, birazcık böyle sarı gibi, turuncu gibi bir lezzeti var. Şu şekilde içerisine de bakın. Bu ise daha fazla pişmiş ve çıtır çıtır. Şimdi yanına bir de yoğurtlu sos yapalım arkadaşlar. Malzemelerimiz bir küçük diş sarımsak, tuz, kekik, pul biber ve ev yapımı yoğurt. Sarımsağın üzerine azıcık tuz ki bu sarımsağın kaymamasını, daha güzel ezilmesini sağlıyor. Bir sarımsak eziciyle kasenin içerisinde sarımsağımı eziyorum. Bir tane küçük bir dişti arkadaşlar, çok büyük kullanmadım. Güzelce ezmemiz önemli. Güzelce ezdiğim sarımsakların üzerine yoğurtlarımı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Pul biber ve kekik. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben sadece bunları ekledim ve şahane bir tadı olmuş. Zaten tuzu önceden eklediğim için tuz ilavesi yapmadım arkadaşlar. Bu sos ciplerin, cipslerin yanında da şahane oluyor arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi güzelce bir sunum yapalım bakalım arkadaşlar sizlerle. Yoğurdu ortaya aldık ve kenarlarına çıtır patateslerimizi. Bu tarifimi normal patatesle de deneyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Fırında çıtır patates. Ve gelelim tadım aşamasına. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz videomuzu. Şöyle ortadaki sosa batırıp yiyoruz. Birinci kameramanın hakkı, ikinci ise benim.
Evet arkadaşlar, bu da beyaz normal patatesle yaptım. Aynı şekilde bunu da fırında yaptım. Normal aynı boy doğramaya çalıştım. Ama normal beyaz patatesler yumuşak, daha yumuşak arkadaşlar. Çıtır çıtır olmuyor. Ve tat olarak da ben kırmızı patatesten daha çok hoşlandım. Hem de insanda mideyi de yormuyor arkadaşlar. Çok da nefis bir tadı vardı. Bugünlük de bu videomuz bu kadardı. Umarım tatlı patates videomuzu, kırmızı patates videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, Lavanta Kokulu Evim YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.